Birinci soru. Taşma seviyelerine kadar su ile dolu olan kaplara yoğunlukları sudan küçük olan K L M katı cisimleri yavaşça bırakılıyor. Kaplardan taşan su hacimlerini gösteren sütun grafikleri şekilde gibidir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada üç cisimde K L M cismi de yüzecek. Çünkü yoğunlukları sudan küçük diyor. Ve taşırdıkları e, toplanan su hacimlerine bakalım. Kaplardan taşan su hacimlerine bakalım. Burada en yüksek hacim, hani taşan hacim L'ye ait. Sonra K, sonra da L. O zaman hacimler evet L, K, M olacaktır. Ağırlıklar arasındaki ilişki diyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey duracak, olacak. Burada V batan D sıvı G olayı vardı. Hani F K dediğimiz olay V batan D sıvı G'dir. E şimdi burada en fazla batan ne olacak? L olacaktır. En fazla batan V, e, L ise o zaman da şöyle bir şey diyeceğiz. Buradaki kaldırma kuvvetinin formülünü yazdığımızda ve yüzen cisimlerde de kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğunu da bilmemiz gerekiyor. O yüzden de arkadaşlar en büyük ağırlık L'ye, sonra K, sonra da M olacaktır. Bu da doğru. Üzerlerine etki eden kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri F L, F K, F M'dir diyor. Şimdi V batan D sıvı G'deki D sıvı ve G aynı ama V batan farklı. V batanın büyük olanın kaldırma kuvveti de büyüktür. Yani bu da doğrudur. Yani cevabımız burada E şıkkı olur. Eşit hacim bölmelerine sahip K L M cisimlerinin su dolu bir kap içerisinde bırakıldıklarında şekildeki bir dengede kalmaktadır diyor. Cisimlerin kap içerisindeki denge durumlarına bakılarak hangilerine ulaşılabilir? İlk başta şunu söyleyelim. Bunlar K L M cisimleri arkadaşlar. Ee, öz kütleleri sıvının öz kütlesine eşittir diyeceğiz. Burada öz kütleler eşittir. Evet. Cisimlerin ağırlıkları eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada F K dediğimiz kavram nedir? Cismin ağırlığına eşittir. Askıda kalan cisimler için konuşuyorum. Buradaki olay nedir arkadaşlar? F K'yı da açtığımızda V batan D sıvı G olacaktır. D sıvı ve G hepsi için aynı ama V batanlar üçü için de farklı olacak. Burada hacmi fazla olan, yani batan hacmi fazla olanın ağırlığı da büyük olacaktır. Yani ağırlıklar eşit değildir. M'nin ağırlığı en büyük, sonra L, sonra K olacaktır. Cisimleri etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir diyor. Hayır, bu da değildir arkadaşlar. Kaldırma kuvveti V batan D sıvı G olduğundan dolayı o yüzden de bu yanlıştır. Cevabımız yalnız bir olur. Eşit hacim bölümleri K cismi su içerisinde şekil birdeki gibi dengede kalmaktadır. K cisminin üzerine L cismi konulduğunda sistem şekil ikideki gibi L cismi alıp yerine M cismi konulduğunda üçteki gibi dengede kalıyor diyor. Buna göre L ve M'nin ağırlıkları oranları nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın birincisinde ne var? Şimdi birincisinde kaldırma kuvveti K'nın ağırlığına eşittir. İkincisinde kaldırma kuvveti dediğimiz olay hem K hem de L'nin ağırlığına eşittir. Toplamına eşittir. Üçüncüsünde F K yani total kaldırma kuvveti hem K hem de M'nin ağırlık toplamına eşittir diyeceğiz. O zaman birincisinde arkadaşlarım baktığımız zaman iki hacim batmış. O zaman F K eşittir diyeceğiz birincisinde. iki V D G olsun. İkincisinde arkadaşlar Kaç hacim batmış? Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş. beş hacim batmış. Yani beş V D G olacaktır. E burada G K dediğimiz olay iki V D G ise G K artı G L e, beş V D G olacaksa o zaman G L dediğimiz şey nedir arkadaşlar? üç V D G olacaktır. Sonra diğerine baktığımız zaman da şimdi K burada üç hacim batıyor. üç hacim batıyorsa o zaman kaldırma kuvveti de arkadaşlarım burada üç V D G'dir diyeceğiz. E, iki V D G'si zaten kendi başınaydı. O zaman bir hacim de M'ye batacaktır diyeceğiz. M batıracaktır diyeceğiz. O yüzden bu da bir V D G olur. Oranları da arkadaşlarım ağırlık oranları da üç yapar diyeceğiz. Üzerine bir mermer parçası konulan tahta blok su içerisinde şekildeki gibi dengededir. Mermer parçası tahta blok üzerinden alınarak yavaşça suyun içerisine bırakılıyor. Buna göre büyüklüklerinde hangilerinde bir değişim olmaz demiş. Şimdi arkadaşlarım bu mermer parçası alınarak suyun içerisine bırakılmış. Burada mermer ve tahtayı etkeden toplam kaldırma kuvveti diyor. Buradaki olay nedir arkadaşlarım? Şu an ilk durumda. İlk durumda arkadaşlar burada mermer tahtaya hani üzerine konulduğundan dolayı buradaki uygulanan kaldırma kuvveti dediğimiz kavram yani burada batan tüm hacmi olacaktır hani tahtanın. Ondan sonra V batan D sıvı G'dir. Ondan sonra şimdi mermer ve tahtaya etkilenen toplam kaldırma kuvveti. Şimdi burada şurada bir kaldırma kuvvetimiz var. Okey. Burada da hani mermeri suyun içerisine attığımız zaman arkadaşlar kaldırma kuvveti dediğimiz kavram ilk duruma göre değişiklik olacaktır. Yani bu doğru değildir. Kaptaki toplam ağırlık. Şu an için arkadaşlar hani ilk durumda hem tahtanın hem de mermerin ağırlığı etki ediyor ve su da var tabii ki. E şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Bu e, tahtayı mermeri tahtanın üzerinden alıp suya koyarsak yine bir şey değişmeyecek. Kaptaki toplam ağırlık aynı kalacaktır. Yer değiştiren su miktarı. Şimdi arkadaşlar şimdi burada mermeri suyun içerisine attığımızda suyun içerisine attığımızda e, burada yukarıda ağırlığı etki edecekti ama aşağıda hani kaldırma kuvveti etki edecek. Ağırlığı hani kaldırma kuvvetinden büyük olacağı için zaten aşağıya doğru inmiştir. Ondan sonra burada tahta da birazcık yukarıya çıkacak. Yani hem burada e, şöyle bir şey olacak. Ağırlık kaldırma kuvvetinden daha büyük olacağı için arkadaşlar burada yukarıda daha büyük bir etki yapacak ve buradaki yer değiştiren su miktarı bir miktar azalacaktır. Yani o yüzden de değişim olacak. Yani cevabımız hangisinde değişim olmaz? Yalnız iki diyeceğiz. Eşit hacim bölmeli X, Y, Z katı cisimleri var. Su dolu kap içerisinde şekil birdeki gibi dengededir diyor. K L M cisimleri üzerine konulan X, Y, Z cisimleri üzerine konulduğunda cisimler şekil ikideki gibi dengeye gelmiş. Büyüklük ilişkisi nedir diyor ağırlıkları arasında. Şimdi arkadaşlar bakın. X'in bir hacmi batmış. Y'nin yine bir, Z'nin de iki hacmi batmış. Burada E, K'yı koyduğumuz zaman arkadaşlar iki hacim daha batıyor. O zaman ilk duruma baktığımızda şunu söyleyelim. Burada F X diyelim. X'i etkeden kaldırma kuvveti bir V D G'dir. Ondan sonra burada X artı K'yı eklediğimizde üç V D G oluyor. Yani burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. K'nın ağırlığı için mesela iki V D G diyeceğiz. Aynısını Y'ye uyguladığımızda bir V D G'si batıyor. L'ye de koyduğumuzda iki V D G batıyor. O zaman L'nin ağırlığı da bir V D G olacaktır. Sonra Z'ye baktığımız zaman da Z'de arkadaşlar iki hacim batmış. O zaman M'yi de koyduğumuzda yine bir hacmi daha batırmış. O zaman bir V D G'de bunun ağırlığı olacaktır. Yani cevabımız K büyüktür, L ve M de eşittir diyeceğiz. Yani C şıkkı. Eşit kütleli K L cisimleri suyla doldurulmuş kaplara bırakılınca cisimler kap içerisinde şekil bir ve ikideki gibi dengedeymiş. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı kütleye sahipmiş. Diyor ki hangileri doğrudur? L cismin öz kütlesi K'nınkinden büyüktür diyor. Evet, L'nin öz kütlesi daha büyük ki L aşağıya inmiş, K yukarıda kalmış. Her iki kaptaki kütle artışı eşittir. Şimdi buradaki olay ne arkadaşlar? Eşit kütleli burada cisimleri koymuş. O zaman şunu söyleyeceğim. E, kütle artışları da eşit olacaktır. Çünkü taşma yok, bir şey yok. Her iki kapta yeri değişen sıvı ağırlıkları eşittir diyor. Şimdi arkadaşlarım olay şu. Birincisinde K'ya etki eden kaldırma kuvveti bunun ağırlığına eşittir. Ama diğerindeki kaldırma kuvveti dediğimiz kavram buradaki ağırlıktan daha küçüktür diyeceğiz. O yüzden her iki kapta yeri değişen sıvı ağırlıkları eşit midir? Şimdi burada e, V batana bakalım. Şimdi burada mesela V batan D sıvı G, tamam mıdır? V batan D sıvı G dediğimiz kavram kaldırma kuvvetine eşittir ya. E, o zaman arkadaşlar şunu kullanabilir miyiz biz? Şimdi F K'sı burada nedir? Hani V batan D sıvı G. Burada da mesela F K hani V batan D sıvı G ama hani ağırlıktan küçük. Yani şöyle söyleyeyim size. Şurada F K hani G'ye eşit ya. G'si on olsun sallıyorum. O zaman burada V batan D sıvı G de on olacaktır. D sıvı G'ler aynı zaten iki tarafta da. Burada da ondu ağırlık. O zaman kaldırma kuvveti ondan daha düşük olacaktır. E, D sıvı G aynıydı. O zaman V batanı ondan daha düşük olacaktır diye söyleyeceğiz. Yani burada e, nedir? Her iki kapta yeri değişen sıvı ağırlıkları eşit midir? Değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada bir ve iki olur. Yedinci soru. Şekil bir, iki, üçteki farklı yoğunluklardaki K L M sıvıları ile taşma seviyesine kadar dolu olan taşınma kaplarına P cismi sırasıyla bırakılarak taşan sıvılar şekildeki gibi boş kaplarda toplanıyor diyor. Kaplarda toplanan sıvıların hacimleri arasındaki ilişki V K, V M, V L'dir diyor. Bunlar, bunlara göre diyor öz kütleler, sıvı öz kütleler arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi arkadaşlar olay nedir? Olay şu mudur? Şimdi K'da en fazla batmış. Doğru mu? Yani e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. En başa alalım. K'da en fazla taşmış. En fazla taşıyorsa o zaman P cismi en fazla batandır hani K'ya. O zaman hani L'de de en az hani e, taşmış. O zaman L'deki de arkadaşlar en az batandır. En az niye batar veya en çok niye batar? En az batmasındaki sebep arkadaşlar o zaman öz kütlesi en fazla olduğundan dolayı.
O yüzden de hani burada D L'nin öz kütlesi burada arkadaşlar en büyüktür diyeceğiz. Ve D M ve D K şeklinde sıralayacağız. Yani L M K olacak. O zaman bizim de cevabımız D şıkkı olacaktır. Taşma seviyesine kadar su dolu olan bir taşıma kabına G ağırlığına sahip bir cisim bırakılıyor. Cisim dengeye geldiğinde taşan sıvı şekil birdeki gibi boş bir kapta toplanmıştır diyor. Tamam, okey. Sistem dengedeyken cisme F büyüklüğünde kuvvet uygulanarak şekil ikideki gibi tutulmaktadır diyor. Buna göre sistem F kuvvetiyle dengeye geldiğinde yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bakalım. Cisme etkeden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F kadar artmıştır. Şimdi arkadaşlar bu cisim attığımızda bir miktar taşmıştı. Sonra F kuvveti uyguladığında da yine e, taşıyor. Hani yani doğal olarak, doğru mu? O zaman cisme etkeden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F kadar artmıştır. Tabii ki de. Çünkü niye? Şu an mesela ağırlık G kadar ya. F K G'ye eşit burada. Şimdi burada ağırlık hani G'si var okey, bir de F var. O zaman F K dediğimiz kavram hem ağırlık hem de F kuvvetine eşit olacaktır. O yüzden F kadar artmıştır, doğrudur. Taşınma kabından F ağırlığında su taşmıştır. Yine sistem burada ne yapıyor arkadaşlar? Yani öyle ya da böyle. Askıda kalmış. Yani askıda kaldığı zaman da F K dediğimiz kavram cismin ağırlığına veya sistemin kuvvetine eşittir diyebiliriz. O yüzden F ağırlığında su taşmıştır, doğrudur. Taşınma kabının ağırlığı F kadar artmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, çünkü taşırma kabından yine F kuvveti kadar su taştığından dolayı bu yanlış olur. Cevabımız yani B seçeneği olacaktır diyeceğiz.